Kolay gelsin nene.
Sağ ol evladım. Siz bugün piknik yapmayacak mıydınız?
Evet ama hevesimiz kaçtı, vazgeçtik.
Neden peki?
Aslında güne güzel başlamıştık ama sabah Sara'nın morali bozuktu. Sonra bizim de moralimiz bozuldu. Nasıl oldu anlamadım. Bir anda hepimiz üzgün olduk.
<laughs>
Ama seni görünce hemen mutlu oluyorum nene.
Çünkü ben seni görünce mutlu oluyorum.
Mutluluk bulaşıcı mı yani?
Bütün duygular bulaşıcıdır yavrum. Biri mutlu olursa biz de mutlu oluruz. Biri üzülürse biz de üzülürüz.
Doğru. Sara üzgün diye biz de üzüldük.